Gidiyoruz.
Hello. Hellim. Pişt, pişt. Uyanamadın mı? <laughs> Ya da flash yüzüne patlıyor diye mi bunlar?
Çocuk gariban.
<laughs> Havalimanına girdik şu an. Bunlarla. Biraz çok eşyamız var ya. O kadar zor ki laptoplar da var. Laptopları çıkar. Köpekler kenarda falan. Ha bu tarafta. Gel gel. Neyse şimdi bir şey check-in'imizi yapalım da sırt çantalarımızı verip rahatlayalım en iyisi. Tamam. Sen de var.
Benimkini de verelim.
Ben aldım zaten.
Şu uçlarını da bağlasak mı?
Kızım sus ya. Ne oldu? Canavar. Çevirelim mi onu?
El bagajı var.
Şimdi check-in'imizi yaptık. Mızmız biraz huysuz bugün. Havlıyor her gördüğüne. Ortalık ayağa kalktı resmen. <laughs> Yürü yürü.
Uzatmaya gelmiyor, hemen başka yöne gitmeye
Hemen başka yöne.
Tabii 11, 9 yaşında mı aylık mı?
Yaş.
Yaş. O zaman 9 olarak işlem sağlıyorum ilk misafir evcil hayvanımız için ve Hazar Leman Yakut olarak işlem sağlıyorum.
Tamam. Tamam.
Kaç kilogram 9 yaşında olan evcil hayvanınız?
6,5 kilo.
Cinsini öğrenebilir miyim?
Terrier.
Efendim?
Terrier. Jack Russell.
Bunu kodlar mısınız Hazar Hanım?
Trabzon, Edirne, Rize.
Evet.
Rize tekrar.
Evet.
İstanbul, Edirne, Rize. Oldu galiba Terrier, evet.
Tabii kontrol ediyorum şu an. Doğum yerini öğrenebilir miyim?
Köpeğin doğum yeri mi?
Evet.
Kıbrıs.
İşlemlerinizi sağlıyorum. Şu an Hazar Leman Yakut olarak 4 yaşında evcil hayvanınızı eklemiş bulunmaktayım. Diğer misafirimiz için evcil hayvanınızı ekliyorum.
9 yaşında ama 4 dediniz. Sıkıntı olmaz herhalde.
9 yaşında.
Heh, tamam.
Evet, özür diliyorum, 9 yaşında.
Başka bir konu yok. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Bu kadar. Şimdi uçağa bineceğiz.
Hayat çok zor.
Artık <laughs> evet. Bunları ya şu merdivenlerden korkuyorlar.
Bıraksak mı? Ay bir kapağı var.
O yüzden kucağımızda taşıyoruz. Mecburen.
Elim çok kilo almıştı.
Hellim de 7.4 kilo bu arada. Mızmız da 5.9 çıktı.
Aynen.
8 kilo altında oldukları için kabine bizimle beraber binecekler. Kapı açılmış. Şimdi çantalarını yerleştireceğiz ve bineceğiz artık.
Mızmızın bakışı. Helloş nerede? Asla görünmüyor.
Yatmış şurada.
Evet, uçağa bindik.
Emniyetiniz için uçak yerde hareket halindeyken kalkışta ve inişte kemerlerinizi bağlı, koltuğunuzu dik, güneşliğinizi açık ve masanızı kapalı duruma getiriniz.
Burada. Helloş da arkada.
El bagajlarınızı çıkışları ve koridoru boş bırakacak şekilde önünüzdeki koltuğun altına veya başüstü dolaplara yerleştiriniz.
Helloş. Ay geldik.
Geldik.
Eşyalarımızı aldık. Bebişleri aldık.
İşler zaten bizde.
Ay onlar bizdeydi evet. Bu arada maskem koptu ya. <laughs> Tipe bak.
Ne ara koptu ya?
Uçağın içinde koptu uyurken. <laughs> Çıkıyoruz. Bye bye. Bye bye de hello. Yol boyunca ağladın.
Ağladın, rahatsızlık verdin.
Full ağladı full.